Ronaldo YouTube'a başlamış. Slime mı çekecek Ronaldo? Ne çekecek YouTube'da? Şapkayı montaj sandım ha. Öyleyse taktım açarım şimdi. Saçım geri gitsin. Oğlum Ronaldo ne? Futbol mu çekecek? 28 milyon abonesi vardı en son. Nasıl <laughs> lan? Ronaldo. O Ure Cristiano 35 milyon. 19 video 60 milyon. Müthiş bir içerik üretisi ya. İki gün içinde 27 tane video damış Montajını da kendi yapıyordur ha. Bak görüyor musun videolar hep bir dakika. <laughs> Çok iyi kanal lan bak. A A aradığım youtuberlık bu. Görüyor musun? 27 milyon izlenmiş The Golden Button. 1 dakika 47 saniye. Amına koyayım white screen bile değil. Instagram'dan direkt buraya atmışlar. I have a gift today, va. Let's play a football. Amına koy, Ben karınca şifini alamadım daha ya goldunu. 7 senelik kanalda verdiler bunu. Adam selamünaleyküm demiş, almış. En çok güldüğüm şey de Ronaldo'yu ya da X profesyonel futbolcuların böyle çıplak ayaklı videolarında veya fotoğraflarında bazı hıyarların oje niye sürüyor ki falan deyip <laughs> gelip hani futbolcu olmasından ötürü o tırnakların düşmesi, morarması falan bunların hiçbirini bilmeyip bunu oje diye yorumlayıp bir de bu konuda da ona saldıran tipleri görünce tüylerim bak diken diken oldu yine aklıma geldi bir an yani, neyse. Ronaldo'yu hiç oje sürdüğü için. Gördüğümden beri uyamıyorum. Böyle tipler doluşuyordu tokatlamalık. Ya giriyor gratise diyor ki merhaba ben bilmem ne kodunda siyah oje istiyorum diyor. Böyle alıyor yani böyle bık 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 sürüyor. Ronaldo. Erkek adam oje sürer mi abi? <laughs> Şapkan görüntüyü yırtıyor. Bu, buradaki o tel görüntü bozuyor mu? Gratis ama tabii canım. Kendi şubesine giriyor Peki bu ufaktan Yılmaz Morgül saçı mı bu? Ne saç bu? Bir şey oldu oğlum buna. Evet. İllüzyon yiyoruz abi. Dur bakayım ne yapmışlar. Sonuna kadar hak ettim baba dedi. Pana senes tu. Sí. ¡Yo! Vamos a hacer un juego. ¿Qué que papá Canal de papá Ronaldo sí. sohbet istiyoruz abi. yaparız bugün ya. papá ha legado. A 1 milyon de skilitores rekor oğlum bir şey söyleyeceğim diamond'ı ne zaman veriyorlardı? 10 milyonda mı? E ee, diamond'ı da aldı. Yeni video ne zaman diye sorsanız da 10 yüz diye Twitch'te de var. Dün ben aldım eşyamountlarımı. Aldım dün adrese teslim bakalım gelecek. Twitch'te de yapmışlar. Ama aralık çok garip. Yani 5 milyon saat izlenme, 50 milyon saat izlenme, 250 milyon saat izlenme. Yani 50'den 250'ye böyle kafa atarak çıkıyor. Biraz iddialı olmuş. <laughs> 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 Hayırlı <şu lukhanı> <laughs> olsun Ronaldo abi. Umarım Yakında YouTuber diz videosu gelir. Ne yapacak? Çok merak ediyorum. Ya abi adam artık haklı ya. Hani futbol da bıraktı. Bırakıyor ya da herhalde öyle. Çil yapacak abi adam. YouTube'da takılacak işte. Bak ne güzel podcastler bir şeyler yapıyorlar. Bakayım. Five. Gio. Eres la primera persona que yo tenía que, que invitar para, para empezar el canal. Quiero también escuchar kanaldan bahsediyor. Tu opinion, lo que piensas. Este es un proyecto que que ya estamos pensando ya ya muchos años, pero surgió ahora la la cerca de de mis fans, de mi gente, tantos años de. Che es una Ya bu gençliğinde futbolculuğa başlamadan önce faça yediği anısını anlatıyor burada. Cela diye bir semt var. Orada bir faça yemiş. İşte nasıl Canının yandığını yani işte un diyor eh diyor falan takılıyor. yenge de güzel ha. Sana ne oğlum yengenden? Türkçe alt yazı kursan abi. Öyle bir eklenti mi var? İşte Grande Boy Macchiato almış şeyden. On Mevaz'da. Con Mevaz şubesinde. Ama diyor. Ya bilhassa diyor Grande içerken diyor. Evde içmeyi çok seviyormuş. Torneches te nel set contigo de divertirnos, de, de de pasarnos un rato. Tornacida yani Tornacida ilk görmüş Grande Boy Okiyato'yu. Tenemos una relación sana y, y sana sonra da bir daha zaten hiç uğramamış o şubeye. Anlatıyor anısını anlatıyor işte. Anı yeni yapıyor arkadaşlar.